Ç harfi ile başlayan isimlerin ortak özellikleri. Sabit fikirli ve inatçı olmanız en önemli özelliğinizi oluşturuyor. Hep kendi düşüncelerinizin doğru olduğuna inanıyorsunuz. Oldukça zekisiniz ve çabuk olgunlaşırsınız. Hedeflerinizi daima yüksek tutuyorsunuz. Amaçlarınıza ulaşmak için değer verdiğiniz insanlardan yardım istemekten çekinmezsiniz. Ama kendiniz zaten başlı başına bilgi küpü sayılırsınız. Her konuda söyleyeceğiniz bir şeyleriniz vardır. Zevk ve sefaya düşkünsünüz. İsmi Ç ile başlayanlar enerjisi çok yüksek insanlardır. Ç harfinin sayısal değeri üçtür. Rengi sarıdır. Ç harfi şekilsel yönden bumerangı andırdığından kendisinden çıkan enerjinin yine kendisine dönmesini sembolize eder. İsminde bu harfleri taşıyanlar yüksek bir yaratıcı enerjiye sahiptirler ve bu yaratıcı enerji yazılı, görsel ve performansa dayalı bir biçimde kendini gösterir. Sevilmek ve değer görmek onlar için önemlidir ve bunun uğruna kendilerinden fazlasıyla ödün verebilirler. Güzel konuşurlar ve ikna kabiliyetleri yüksektir. İsminin içerisinde birden fazla Ç harfi barındıranların hayatlarında tüm isteklerine ulaşma ihtimalleri oldukça yüksektir. Gölge yönünde ise yaratıcı enerjisini dışa vuramadığından isteklerini tezahür ettirmede zorlanma yaşayabilirler. İsminizin ve soy isminizin içerisinde bu harfler, bu harf birden fazla ise oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Çocuklarınıza isim verirken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi önerilmektedir. İsim baş harflerinin aynı olması yüzde yirmi benzerlik oluşturduğundan çiftler için bir avantaj ifade edebilir. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element oldukları için birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar.
İkizler, terazi, kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilirler. İyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız. Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.